Sınıfta Abi çok güzel.
Doğal, doğal çim gibi.
En kalitelisini yapmışlar. Tabii tabii. En kalitelisi. Bunun daha üstüne yok değil mi?
Yok.
Şu anda en kalitelisi bu.
En kaliteli.
Ama dokusu da şey. Sayın Rektörüm, baksanıza çim gibi.
Doğal.
Gayet güzel, emeklerinize sağlık.
Çok teşekkür ediyoruz.
Bütünleşme haline getiriyor.
Çok güzel olmuş. Hayır, burada şimdi ışık da var ya. Burada gece bile maç yapılır.
Tabii.
Yani şöyle söyleyeyim, mevcuttan iyi yani.
Tabii güzel.
Harika. Müthiş.
Orman içerisinde.
Müthiş. Kıymetli hemşerilerim, bugün Gazi Osman Paşa Üniversitesi'ndeyiz. Sayın Rektörümle beraber, Gençlik Spor İl Müdürümüzle beraber. Başta Gençlik Spor Bakanımıza çok teşekkür ediyoruz. Bakan Yardımcımız Hamza Yerlikaya'ya çok teşekkür ediyorum. Sayın Rektörüme ve İl Müdürüme çok teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz stadımız yıkılacak. Tokat'a yeni bir stat kazandırılacak. Allah devletimize zeval vermesin. Sayın Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere dediğim gibi Gençlik Spor Bakanımıza, bakan yardımcılarımıza ve rektörümüze, il müdürümüze ben Tokat Belediye Başkanı olarak çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir stat kazandırdık. Artık Tokat spor maçları bu stadımızda olacak. Hem gençlerle buluşacağız hem Tokat'ta hemşerilerimizle buluşacağız. Sayın Rektörüme de çok teşekkür ediyorum onun ev sahipliğinde. Bizi kırmadı. Stadını, üniversiteyi Tokat'ta hemşerilerimize açtı.
Evet. Spor severler selam.
Sayın İl Müdürümüz de bu iradeyi ortaya koydu. Takip ediyoruz. Bugün çok güzel bir stat oldu.
Tokatlı spor severler için müjde vermek için belediye başkanımız, Gençlik Spor İl Müdürümüzle birlikte Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi stadındayız. Gördüğünüz gibi Tokatlı spor severlere Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitemizin stadyumunu açtık. Gençlik Spor Bakanlığımız projelendirerek bu stadyumudaki çimlerimizi yenilemiş olduk. 1750 kapasiteli bu bir stadyum. Ben eminim ki Tokatlı spor severler ve öğrencilerimiz maçlara geleceklerdir, katılacaklardır. Tokat için bir değer oldu. Ben de katkılarından dolayı belediye başkanımıza, Gençlik Spor İl Müdürümüze teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Üniversitemizin futbol sahasının hem ilimiz amatörüne hem üniversite gençliğimize, tabii bu arada stadımızın yıkılması kararıyla da Tokat Spor'umuzun belli bir süre burada oynaması için ev sahipliği yapacağından dolayı Sayın Rektör Hocamıza çok teşekkür ediyorum. Bu yapım aşamasında bizlere katkı sunan belediye başkanımıza teşekkür ediyorum. İnşallah hayırlı işlere imza atarız burada. Tokat Spor'umuz başarılı olur. Gençlerimiz burada boş zamanlarını iyi değerlendirirler diye düşünüyorum.